Yeniden Refah Partisi Eyyübiye Belediye Başkan Adayı Mehmet Ekinci seçim öncesi ziyaretlerine devam ediyor. Meclis Üyesi Yaşar Bulut ve İsa Kalkan'ın ev sahipliğini üstlendiği ziyarette yine Şanlıurfa'nın önemli sorunları ve izlenecek yol haritası masaya yatırıldı. Ziyarette Şanlıurfa'nın kronikleşen sorunlarına dikkat çeken Mehmet Ekinci şunları söyledi.
Bu memleket hepimizin. Fakat bu memleket şu anda sıkışmış durumda. Bu memleket öyle bir sıkışmış ki biraz önce sen dediğin gibi imar alanı biz açmışız, sadece yol açılacak, nefes alsın diye yolu açmıyorlar. Ya bir yol açacaksın ya. Farklı. beş yıldır bir şey yapmadılar arkadaşlar. Dediler ki biz belediyeyi borçlu aldık. Yukarıda ben çok güzel bir bina yaptım, hizmet binası yaptım. Meydanıyla, Urfa taşıyla. Onu satıp biliyorsunuz borcu kapattılar. Onlar ifadesiyle. üç yüz daire bıraktım burada. Turkuaz konutları. iki yüz seksen yedi daire. Onu da sattılar. Arsa kaçta yüz elli dönüm vardı. Onu da satmışlar. Hasta yakınlar misafirhanesini hastaları dışarı atıp, yakınları dışarı atıp kendilerine şey yaptılar. Ne var ne yok her şeyi sattılar ama borç ne oldu biliyor musunuz? bir katrilyon dört yüz trilyon borç oldu.
Her belediyenin normalde bırakılan bir borç illaki olur.
Bizim ki bizim ha
Ama sizin döneminizdeki olan bir borç e, şu anki rakamlara göre e, yani milyon kat uçuk bir rakam çıkıyor meydana.
ha biz biz bir de şu var. Bina binamız yoktu. Aracımız yoktu, hiçbir şeyimiz yoktu.
Kesinlikle.
Fen İşleri Makine Parkı'nı kurduk. Direkten başlamak üzere buraya kadar belediye ait altı yedi tane güzel bina yaptık. Parklar yaptık. iki yüz tane taze yaptık. Şehir merkezi ve kırsaldaydı. iki yüz tane taze yaptık. Bütün köy işlerini yaptık. otuz iki tane spor salonu açtık. Bütün bunlara rağmen o zaman böyle bir borç vardı. Belediye